Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis mi nefis harika ötesi bir poğaça tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, poğaçamız için yoğurma leğenimizin içerisine bir buçuk su bardağı ılık sütümüzü dökelim. bir su bardağı da ılık suyumuzu dökelim. Ve bir su bardağı ayçiçek yağımızı dökelim. iki adet yumurtam vardı. Yumurtalarımın akını hamura, sarısını ise ayrı bir kabın içerisine aldım ki poğaçalarımın üzerine sürmek için. Hemen akını hamuruma katmak için döktüm. Ve üç yemek kaşığı toz şeker katıyorum. bir paket toz instant maya katıyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. İyice o şeker eriyene dek karıştıralım. Şekerim eridi. Şimdi arkadaşlar burada elenmiş unum var. Unumuzu böyle azar azar içerisine ilave edelim. Unumuzun üzerine şöyle iki tatlı kaşığı tuz katalım. Tekrardan unumuzu azar azar ilave ederek yumuşacık güzel bir poğaça hamuru yoğuralım. Hamurum toparlandı arkadaşlar. Şimdi ise içerisine burada iki yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Tereyağım oda sıcaklığında iyice yumuşamış. Şöyle tereyağımı hamurumun içerisine katıyorum. Arkadaşlar şimdi bu tereyağı kaybolana dek güzelce yoğuracağım tekrardan. Tereyağım kaybolana dek iyice yoğurdum. Arkadaşlar ilk başta böyle vıcık vıcık olur elleriniz. Kesinlikle un falan katmayın. İyice yoğurun. bir iki dakika yoğurunca böyle yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde edersiniz. Kesinlikle ele yapışmayan harika bir poğaça hamuru. Şimdi ben hamuruma şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla dokuz buçuk su bardağı un kattım. Tabi yağını katmadan önce arkadaşlar, yağı kattıktan sonra kesinlikle artık un katmıyoruz dediğim gibi. Şimdi hamurumun leğenimin üzerine örteceğim ve mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle sizler de gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Arkadaşlar benim hamurum kırk dakikada çok güzel bir şekilde mayalandı. Tabi bu mayalanma süresi ortamın sıcaklığından soğukluğuna değişiklik gösterebilir. Hemen şöyle hamurumun mayasını alıyorum ve tezgahımın üzerine alıyorum. Şimdi bezeleri ayıracağım. Şöyle öncesinde bir hemen toparlayayım. Harika bir hamur arkadaşlar. O kadar güzel bir poğaça oluyor ki. Şöyle hemen mandalina büyüklüğünde bezeleri ayırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hamurumun hepsini bezelere ayırıp yuvarlak hale getireceğim.
Son bezemi de hazırladım. Arkadaşlar hemen şöyle ilk hazırlamış olduğum bezemi yanıma alıyorum. Öncesinde burada iki üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağım var. Onu böyle yanıma alıyorum. Yağımı hafif böyle tezgahımın üzerine sürdüm. Hafiften elimi böyle yağa batırarak poğaçamı elimle güzelce açıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi poğaçalarımı ben zeytin ezmeli yapacağım. Burada zeytin ezmem var. Böyle alıyorum ve bu şekilde kaşıkla güzelce sürüyorum. Siz dilerseniz bu poğaçayı peynirli de yapabilirsiniz. Tamamen iç malzemesini size bırakıyorum. Ama zeytin ezmeli de harika bir poğaça oluyor. Onu da böyle belirteyim. Şimdi arkadaşlar şu iki ucunu şöyle içe doğru katlayalım. Daha sonra buradan tutup böyle rulo şekli yapalım. Çok basit. Evet, şöyle yakından göstermek istiyorum. İşte bu kadar. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aralıklı olacak şekilde poğaçalarımı güzelce yerleştiriyorum. Zeytin ezmelerimi şekillerini verdim arkadaşlar. Daha sonra böyle üzerine bir mutfak havlusu örttüm ve yirmi beş dakika boyunca tepsi mayası verdim. Çok güzel bir şekilde mayalandılar. Diğer tepsime de aynı şekilde. Hemen şimdi burada yumurta sarım var ayırmış olduğum. Hemen şöyle fırçayla dağıtalım yumurta sarımızı. İyice dağıttıktan sonra poğaçalarımızın üzerlerine gelecek şekilde güzelce sürelim. Çok fazla bastırmadan arkadaşlar. Yumurta sarısını sürdükten sonra isteğinize göre susam veya çörek otu serpip daha sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına atın poğaçalarınızı. Arkadaşlar ben susam serpeceğim. Susamlı çok seviyorum. Zeytin ezmeli poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da aman maşallah arkadaşlar, bakar mısınız ya bunların güzelliğine? Şöyle yukarı bırakayım. Arkadaşlar poğaçalarım benim fırınımda yirmi beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın böyle altı üstü nar gibi kızarınca poğaçalarınız pişmiş demektir. Tabi bu fırın süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen siz kontrollü olarak poğaçalarınızı pişirin. Harika bir poğaça arkadaşlar. Pamuk gibi yumuşacık, harika ötesi bir poğaça. Mutlaka deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.